Şöyle kurdumuzu takıyoruz. Evet, bismillah dedik, başladık. Evet, aldı bile. Evet, şöyle arkadaşlar. Hemen ikiye alıyoruz şimdi bak. Boş çekmeyeceğiz. Alırsın. Aldı, zıpladı gitti. Aldın be. Arkadaşlar ne dedim ben size? Boş yok dedim değil mi? At çek. Biz bu işi severek yapıyoruz böyle. Evet. Şimdi bakın üçüncüyü attım. Üçüncüyü de yapıştıracağız. Oğlum alırsın. Alırsın, aldım be. Bak oğlum bak bak, senin şansın var bak. Çok fena atraksiyon yapıyor. Yine geldi balığımız bak. Evet, bu biraz güzel. Daha güzel. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün aile olarak tekrardan Zargana Meram'a geldim. Evet, Ege ile beraber zorlu meradan mücadele. Ege, zargananın belini bükeceğiz. Selamun aleyküm.
Evet. Tam doğru kanaldasınız. Çetin Balıkta. <laughs> İyi, ne
Eyvallah. Ne yapıyorsun aga? Arkadaşlar Kocaeli Balık Avı Muhammed Kara.
Canlı yayın.
Arkadaşlar bugün tekrardan Savager MPP2 251 725 gram kamışımız var. Makinamız Daiwa Fuego 3000 DC. Efendim. Şöyle gez gez arpacık yapıyoruz her zamanki gibi. Kamışımız bu arkadaşlar. Makinamız bu. Ava devam. Çetin Balıkta kanalına abone olup takipte kalırsanız arkadaşlar, meralardan canlı yayınlar, bildirimler, balık avı. Her gün bir meradayız. Şöyle bir 30 gram zargana topumuz var. 1,5 metre 0.16 florokarbon kaplama misinemiz. Ucunda da şöyle 8 numara Owner 5001 iğnemiz var arkadaşlar. Şimdi şurada Çin kurdu mu, Japon kurdu mu onu takacağız arkadaşlar. Bunun adını, bu Çin kurdunu yapan arkadaş. Niye Çin kurdu yaptınız bunu? Türk kurdu olsaydı bundan daha iyiydi. Bak ama var ya, bizim kurtlardan Türk kurdundan daha iyi. <laughs> Evet arkadaşlar. O bir espriydi tabi. Kim adını ne koyarsa bizi ilgilendirmez ama gerçekten Türk kurdu olsaydı daha iyi olurdu bence. Geçen yine söylemiştim onu zargana avında. Şöyle kurdumuzu takıyoruz. Şöyle kafasından. Aç ağzını. Aç ağzını. Şöyle takıyoruz arkadaşlar. Evet. İğnemizin ucunu çıkarttık. Şöyle yemi ikiye bölüyoruz şuradan. Yoksa ucundan ısırıp gidiyor. Çin kurdumuz nerede? Burada. Kısa bir koşu yapalım dedik arkadaşlar bugün. Şöyle yemimizi de şuraya koyalım. Evet. Atmaya devam. Topu çekti, bir arkasında dolandı. Şöyle hadi tekrardan yapış. Hadi tekrardan yapış. Evet. Evet, görüyor musun Muammer Usta?
Arkadaşlar atar atmaz daha. Çin kurdu, boru kurdu. Evet, aldın mı lan? Aldı, evet. Arkadaşlar daha dakika bir gol bir. Daha saniyesinde aldık bak. Biz bu işi severek yapıyoruz arkadaşlar. Takım taklavat iyi olacak. Florokarbon kaplama veyahut da florokarbon misine kullanacaksınız arkasında. Evet, çırpına çırpına geliyor bak. Ege. Gördün mü, balığın geldi. Evet, şöyle arkadaşlar. Biz bu işi severek yapıyoruz arkadaşlar. Mera da böyle her zamanki gibi pis. Arkadaşlar yorum yapıyorlar. İşte Mera'yı niye pis bırakıyorsun, ama ben bırakmıyorum. Arkadaşlar bırakıyor. Dur oğlum dur, koparacaksın dur. Evet arkadaşlar, zarganamız güzel. Ben yemlik yakalıyorum biliyorsunuz. Yemlik yakaladığım için normal boy bunlar. Yemek için yakalamıyorum. Yemek için yakalasam geri salarım arkadaşlar bunları. Bırak, evet, yemimiz de ok gibi duruyor daha burada. Sıkıntı yok. Bu yemle avlarız hala. Evet, güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Muammer Usta'nın kafasını ısırıyor balık bak. Tam sana göre. Evet, hemen ikinci atışı yapıyoruz. Aynı yem arkadaşlar. Yemi değiştirmedim. Sağlam çünkü. Çin kurdu taş gibi, öbür boru kurdu gibi hemen paramparça olmuyor. Hemen ikiye alıyoruz şimdi bak. Boş çekmeyeceğiz. Hemen ikinciye yapıştıracağız. Evet. Dakika bir gol bir dedik. Şimdi hemen ikinciyi yapıştırıyoruz. İkinciyi yapıştıracağız kesin. Evet evet evet, aldın. Alırsın. Gitti, gördün değil mi Muammer Usta? Alırsın oğlum, alırsın. Yemi aldı gitti herhalde. Hemen aldı, zıpladı gitti. Evet, aldı. Aldık arkadaşlar. Lan geri bıraktı. Boyu uzun ya, ucundan ısırıyor. Haydi oğlum. Evet. Aldım bu sefer be. Aldın be. Lan sen arkadaşlar ne dedim ben size? Boş yok dedim değil mi? At çek. At çek. <laughs> Biz bu işi severek yapıyoruz böyle. Evet. Ege.
Bu biraz daha büyük arkadaşlar. Bize yemlik lazım. Yemlik kullandığımız için. Muammer Usta geçen bir adam var burada. O da zarganaya atıyor. Sabahtan beri bir şey yok dedi. Attım çektim, atar atmaz bir tane. İkinciyi attım. 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Adam homburdadı, bana sövdü mü ne yaptı gitti. <laughs> Bilmiyorum, homurdayıp duruyordu adam orada. Adam 30 0.35'lik misine kullanıyormuş topun arkasında. Evet arkadaşlar. İkinciyi de aldık. Boylar güzel arkadaşlar. Evet, yemimiz sağlam. Hemen atıp çekmeye devam. Yemimiz hala sağlam duruyor bakın. Bize zargana lazım arkadaşlar. Zargana. Eyvah, rüzgar çıktı. Şimdi bakın üçüncüyü attım. Üçüncüyü de yapıştıracağız. Hadi bismillah. Şöyle ağır ağır saracaksınız arkadaşlar. Zaten balık vurduğunda elinden makinayı durduruyor. Evet aldı. Haydi oğlum alırsın. Alırsın. <laughs> Alırsın oğlum sen onu. Alırsın, aldım be. Aldım be.
Ama sen çok
Evet arkadaşlar geliyor. Ege. Bak oğlum bak bak, senin şansın var bak. Arkadaşlar boylar güzel. Yani öyle çok küçük değil balıklar. Yani yorum yaparken böyle arkadaşlar küçük müçük falan filan diyor bazen. Tam yemlik böyle, lüferlik. Evet hemen tutulursa
Yorumlara yazmıyorlar mı bak çok küçük diye.
yazıyorlar.
He? Abi bizim
Yazıyorlar. Bu meralarda Akdeniz'e göre ufak. Ege'ye göre küçük de bizim burada anca bu boylar çıkıyor. Geçen de 65 santimini yakaladım.
Buradan mı?
Aynen. Arkadaşlar. Evet, ava devam. Yemimize görüyorsunuz hiçbir şey olmadı. Yemimiz olduğu gibi duruyor. Zaten öyle kalem gibi küçükler var. Onları geri salıyorum.
Evet. Attık tuttuk. Hemen sarıyoruz. Hiç boş yok arkadaşlar. Bak. Üçüncüyü attım. Üçüncü geldi hemen.
Benim bir zargana topla. Ben de getireyim.
At at. İpek de çalışıyor. İpek. İpek de iş yapıyor. Aynen. Tabii ya. İpek yoksa iğne yapar şey yaparız ya. Evet arkadaşlar. Ege gel. Arkadaşlar hiç boş yok. Gördünüz bakın. Evet.
Ben çekeyim mi?
Al oğlum al, yakaladın. Al. Dur bakayım. Alamadı. Dur Ege dur. Bir saniye alacak. Dur oğlum alacak şimdi. Ege ile beraber geldik arkadaşlar bugün.
Baba küçük mü saldın mı?
Al oğlum al Ege. Ha, geri bıraktı. Geri bıraktı oğlum dur.
Büyük mü?
Evet aldı. Al Ege al. Al oğlum. Sar hemen öbür. Sar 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 bekleme. Yavaş sar yavaş yavaş. Lan geri oğlum geri kaçırdın ya. Niye o kadar hızlı sardın? Çok hızlı sarmayacaktın. Geri kaçırdın balığı.
Küçüktü.
Biraz küçüktü aynen. Evet arkadaşlar. Geri kaçtı gördünüz balık.
Ağzı küçüktü zaten. Ondan.
He? Evet arkadaşlar yine attık. Videoyu hiç kapatmadan atıyoruz arkadaşlar. Al oğlum al. Böyle sar. Sar sar hiç bekletme hemen sar. Sar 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 sar. Yavaş yavaş. Kamışın ucunu aşağı indir biraz. Aşağı indir indir. Sar.
İpek taksam olur mu?
Olur. Hani balık geri mi kaçtı Ege?
Bilmiyorum.
Sar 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 sar. Almıştım balığı geri kaçtı.
Ben ne bileyim, kendi bıraktı.
Sana verdiğimde işte boşluk yaptın mı geri kaçıyor. Bak yemi de almış ucundan.
Hızlı çektiğimde geri gidiyor balık.
Evet aldık arkadaşlar. Yine aldık. Arkasında var mıydı Muhammed Usta?
Aa, sana
Arkasında var mıydı senin? Sanki bir oynak oldu gibi oldu da. Evet arkadaşlar tekrardan aldık. İki tane balığı kaçırdık Ege'ye verince. Kaçırdı Ege.
gel.
Evet. Tut oğlum oltayı. Tut. Tut oğlum. Oğlum normal boy bunlar. Yemelik ve şeylik.
Baba ben atabilir miyim bunu?
Bir dakika yem biraz parçalandı. Yemi hemen değiştiriyoruz. Götür öbür tarafa, aferin. Oğlum gel. Evet. Sen de gir şişenin içine. Arkadaşlarının yanına. Evet arkadaşlar. Yemimizi tazeledik. Hemen atıyoruz. Sar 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 sar. Biraz daha hızlandır. Evet geliyor arkadaşlar. Ege de aldı. Hızlandır biraz. Sar. Sar oğlum, sar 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 sar. Sar, kaldır getir. Kaldır. Sar biraz daha yukarıya. Sar. Sar. Tamam getir bana. Evet güzel boy. Şöyle Ege'yi de çekeyim arkadaşlar. Güzel. Ege güzel balık yakaladı.
Elini kestin mi?
İğnemiz nerede? Yutmuş iğnemizi. İğnemiz nereye gitti oğlum? İğnemizi gırtlağa kadar yutmuş. Evet iğnemizi çıkardık. Bırak bırak bırak. Bırak oğlum bırak. Evet yem ağzında kaldı. Yemimizi almamız lazım ağzından. Neyse yemi parçalamış. Yemimiz iptal olmuş Ege. Boş yok arkadaşlar. Her atmaya balık var. Evet hemen ağzından takıyoruz çin kurdunu. Şöyle. Ağzından geçirdik. Şöyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Şöyle şu şekilde. Ver oğlum.
Muammer Usta vurmadı mı ya hiç? Vurması lazım. Geliyor değil mi arkasından? Evet arkadaşlar, tekrardan atıyoruz. Balığımızı alıyoruz.
Şimdi alacak.
Bildin değil mi alacağım Ege? Evet arkadaşlar, bir tane daha geliyor balığımız. Haydi bırak. Çok fena atraksiyon yapıyor arkadaşlar bu. Çok fena bu. Bu çok fena atraksiyon yapıyor. Ege, yine geldi balığımız bak. Evet, bu biraz güzel. Daha güzel bunun boyu. Evet arkadaşlar. Ege gel oğlum. Evet, hemen çıkarıyoruz arkadaşlar. Oğlum dur dur, patırdama lan. Zaten yemin anasını ağlatmışsın. Yem pert olmuş arkadaşlar. Yemi tazeleyeceğiz. Arkadaşlar iğneniz keskin olacak. Yeminiz sağlam olacak. Her türlü alırsınız balığı. Kobra gibi bakın ya. Kobra. Öyle ağzı da sağlam ki geri kaçıyor.
Baba, hangi?
Geri kaçıyor arkadaşlar. Şöyle ikiye bölüyorum bunu. Ne oldu oğlum? Bir saniye, tamam atacağım, sen çekeceksin. Balık vurduğunda bekleteceksin Ege.
Tamam. Ama ya geri giderse?
Yok gitsin, bir şey olmaz.
Ay, ne oldu sana?
Hayır, yavaş yavaş sar.
Böyle mi?
Evet. Evet alıyor. Balık arkasında alıyor.
Aldı mı?
Oldu.
Sar. Kamışın ucunu aşağı indir. Sar oğlum sar, hiç bekletme, boşluk yapma. Evet arkadaşlar, Ege balık aldı tekrardan, sar. Sar topu yukarıya kadar sar. Sar sar sar, hızlı kaldır. Geriye kaldı, geriye balık geri düşecek. Evet, Muammer Usta da aldı bir tane. Aynı anda. Arkadaşlar bakın.
Allah'tan şey yok mu?
Aynı anda birer tane balık aldık.
Güzel. Allah'tan fazla yokmamış. Yakaladım.
Arkadaşlar sürekli aç çek.
Baba bir kere daha bana versene. Oraya bak sen.
Çok güzel aksiyonu var arkadaşlar zargananın. Evet arkadaşlar yine geldi, ısırdı, <laughs> alamadı. Heh, al oğlum yavaş yavaş sar. Şöyle. Bak şöyle saracaksın. Tık etti mi durduracaksın Ege. Isırdı arkasında yine. Evet aldım. Aldım arkadaşlar tekrardan. Güzel zargana var. Çetin Balıkta kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Elimi geri çektiriyor. Evet güzel boy. Tekrardan aldık balığımızı. Bunu tutsana bir dakika. Güzel boy arkadaşlar zargana. Oğlum dur dur patırdama. Yine zaten hemen kenarına takılmış. Yemimiz şuradan dışarıya çıkmış. Evet. Yok, hava iyi. Evet geldi. Hadi al. Evet burada aldık arkadaşlar. La geri bıraktı. Gördün mü Muammer Usta? Aldı geri bıraktı.
Evet arkadaşlar, vurdu. Makinayı durduruyor ya elimden tak diye. Alırsın oğlum. Alırsın ve aldın. Hadi bakalım. Gözün aydın. Arkadaşlar güzel zargana var. Evet. Ege. Her tutmaya da Ege'yi çağırıyoruz görsün diye. Onu da aşılamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, iğnemiz güzel. Owner iğne 10 numara. Oğlum girmiyorsun ya. Gerçi bunun boyu biraz küçük arkadaşlar. Bunu salıyorum. Hadi bakalım büyü de gel. Hadi. Yemimiz ters dönmüş. Bir yemle 3-4 tane balık alıyoruz arkadaşlar. Yem pert olmuş. Yemimizi taze takacağız.